Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fenoti TV internete nasıl bağlanır, internet bağlantısının nasıl yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yapmanız gereken işlem Fenoti televizyonu açmak olacaktır. Fenoti televizyonu açıyorsunuz. Açtıktan sonra ayarlar menüsüne geçeceksiniz. Kumandanızdaki Home menüsüne basıp ayarları göreceksiniz. Ayarlardan internet veya ağ kategorisini görüntüleyin. Bu modele göre değişkenlik gösterir ama genellikle internet veya ağ kategorisi yer almakta ya da ağ ve internet ayarları. İnternet ağını seçin. Burada kablosuz ağı seçiyorsunuz. Kablosuz ağının şifresi varsa şifresini girin. Ardından işlemi onaylayıp ok butonunu tıklıyorsunuz kumandanızda ve bu şekilde kablosuz ağı bağlayabilirsiniz. Kablolu bir şekilde bağlamak için tabii ki modemden gelen Ethernet kablosunu Fenoti televizyonunuzun arkasında bulunan LAN girişine takmanız yeterli olacaktır. İki farklı seçenekte internet bağlantısını fenoti TV için gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.